Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün çocuk İlmihal'le, yani ben diyorum ki İlmihal kitabımla tekrardan başlıyoruz. Evet, nerede kalmıştık? Nerede, nerede, nerede? İlk öncelikle nasılsınız? Nasıl gidiyor? İyi misiniz? Çok uzattım değil mi ya konuyu? O zaman hiç uzatmadan dersimize geçelim. Bu arada yatsı namazının kılınışındayız. Yatsı namazının kılınışını anlatmadan önce bir like ile abonenizi alırım. Evet, o zaman like atıp abone olduysanız videomuza geçelim. Evet, yatsı namazının kılınışı. Yatsı namazı on üç rekattır. Dördü sünnet, dördü farz, ikisi son sünnettir. Ardından üç rekatte, üç rekatta vitir namazı kılınır. Yatsı namazının ilk sünnetinin kılınışı. Yatsı namazının ilk sünneti dört rekattır. Kılınışı aynı ikindi namazının kılınışı gibidir. Yatsı namazının ilk sünnetinin niyeti şöyledir. Niyet ettim Allah rızası için bugünkü yatsı namazının sünneti kılmaya diye niyet edip Allahu Ekber diyerek namaza başlanır ve kılınır. Yatsı namazının farzının kılınışı. Yatsı namazının farzının kılınışı öğle ve ikindi namazların farzının kılınışının aynısıdır. Tek farkı niyettir. Yatsı namazının farzının niyeti şöyledir. Niyet ettim Allah rızası için bugünkü yatsı namazının farzını kılmaya diye niyet edilip Allahu Ekber denilerek namaza başlanır ve kılınır. Son sünnetinin kılınışı. Yatsı namazının son iki son sünneti iki rekattır. Kılınışı aynı sabah namazının sünnetinin kılınışı gibidir. Ancak niyeti farklıdır. Yatsı namazının son sünneti niye son, son sünnetinin niyeti şöyledir. Niyet ettim Allah rızası için bugünkü yatsı namazının son sünnetini kılmaya kılmaya diye niyet edilip Allahu Ekber denilerek namaza başlanır ve kılınır dostlar. <clears throat> Evet, vitir namazının kılınışı. Vitir namazı üç rekattır. Kılınması vaciptir. Vitir namazının kılınmasını iste, isteyen bir kimsenin öncelikle vitir namazına niyet etmesi gerekir.
Vitir namazının kılınış, kılınışı şöyledir. Niyet ettim Allah rızası için bugünkü na- vitir namazını kılmaya diye niyet ettikten sonra Allahu Ekber, Allahu Ekber diyerek namaza başlanır. Namaza başladıktan sonra ilk olarak Sübhaneke duasını okuruz. Sonra Euzubillahimineşşeytanirracim, Bismillahirrahmanirrahim deriz. Ve Fatiha suresini okuruz. Fatiha suresini okuduktan sonra bir sure daha okuruz. Fatiha'dan sonra okunabilecek olan sureyi bitirdikten sonra Allahu Ekber diyerek rüküye gideriz. Rüküde üç kere Sübhanallazim, Sübhanallazim, Sübhanallazim deriz. Sonra Semi Allahümmeden diyerek doğruluruz. Doğrulunca Rabbena lekel hamd deriz. Ellerimizi bu vaziyetteyken yana salınır. Ardından Allahu Ekber di diyerek secdeye gideriz. Secdede üç kere Subhanallah, Subhanallah, Subhanallah deriz. Ardından Allahu Ekber diyerek secdeden doğruluruz. Sonra Allahu Ekber diyerek yeniden secdeye gideriz. Secdede üç kere Subhanallah, Subhanallah, Subhanallah dedikten sonra birinci rekat tamamlanmış olur. Ardından secdeden kalkıp kı- kıyam vaziyetindeyken aldığımız ikinci rekat başlamış olur. İkinci rekatta Sübhaneke duasını okumadan Besmele ile beraber Fatiha suresini okuruz. Ardından birinci rekatta olduğu gibi bir sure okuruz. Ardından Allahu Ekber diyerek rüküye gideriz. Rüküde üç kere Subhanallazim, Subhanallazim, Subhanallazim deriz. Sonra Semi Allahümmeden diyerek doğruluruz. Doğrulunca Rabbena lekel hamd deriz. Ellerimizi bu vaziyetteyken yana salınır. Ardından Allahu Ekber diyerek secdeye gideriz. Secdede üç kere Subhanallah, Subhanallah, Subhanallah deriz. Ardından Allahu Ekber di- diyerek secdeden doğruluruz. Sonra Allahu Ekber diyerek yeniden secdeye gideriz. Secdede üç kere Subhanallah, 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 Subhanallah deriz. Sonra birinci rekatta rekattan farklı olarak bu ikinci rekatta ayağa kalkmayıp Allahu Ekber diyerek otururuz. Bu oturuşta yalnızca Ettehiyyatü duası okunur. Ettehiyyatı okuduktan sonra ikinci rekat tamamlanmış olur. Allahu Ekber diyerek kıyama ayağa kalktığımızda üçüncü rekat başlamış olur.
Üçüncü rekatta Sübhaneke duasını okumadan Besmele ile beraber Fatiha suresini okuruz. Fatiha suresini okuduktan sonra bir sure daha okuruz. Fatiha'dan sonra okunabilecek olan sureyi bitirdikten sonra bu vitir namazının farklı olarak Allahu Ekber diyerek ellerimizi kaldırırız. Bu kaldırışta yana namazın başına olduğu gibi erkekler ellerini kulakları hizasına kadar kaldırıp baş parmaklarını kulak yumuşa, yumuşağına getir, değdirir. Sonra ellerini sağ eli sol elin üzerine gelecek şekilde bağlar. Kızlar ise ellerini omuzları hizasına gelecek şekilde kaldırır. Sonra sağ eli sol eli üzerine gelecek şekilde ellerini göğüslerine koyar. Ardından namaz başlangıcından farklı olarak burada kunut duaları okunur. Kunut duaları şöyledir. Birinci kunut duası. Allahümme inni nesteinüke ve ve nestağfiruke ve nestehdid. İkincisi şöyledir. Ve nemüni nibike ve ve, ve netübile ileyk ve netevekkül aleyk. Üçüncüsü şöyledir. Ve nüsle nüsnile el aley aleykel hayra külfü neşrüküke vel ve la nekfül fülük. Ve dördüncüsü ve nahleu ve netkuru men yefcürüktür. Bunlar böyledir. Kunut duaları okuduktan sonra Allahu Ekber diyerek rükuya gideriz. Al Rükuda üç kere Sübhanallah, Sübhanallah deriz. Sonra Semiallahu diyerek doğruluruz. Doğrulunca Rab Rabbena lekel hamd deriz. Ellerimizi bu vaziyetteyken yana salınır. Ardından Allahu Ekber diyerek secdeye gideriz. Secdede Sübhanallah, Sübhanallah, Sübhanallah deriz. Ardından Allahu Ekber diyerek secdeden doğruluruz. Allahu Ekber diyerek yeniden secdeye gideriz. Secdede üç kere Sübhanallah, Sübhanallah, Sübhanallah dedikten sonra Allahu Ekber diyerek bu üçüncü rekatta da otururuz. Bu oturuşta Ettehiyyatı duası okunur. Ettehiyyatı'dan sonra Allahümme salli ve Allahümme barik duaları okunur. Sonra son olarak Rabbena atine ve Rabbena fil duaları okunur. Duaları okuduktan sonra önce sağ tarafa Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah diyerek selam verilir. Sonra sol tarafa Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah diyerek selam verilir. Bu selam ile ne namaz tamamlanmış olur. Vitir namazının anlatımı, anlatımını bitirmekle bu bugünlük kılmış olduğumuz beş vakit namazı da bitirmiş olduk. Evet, artık namazları bitirmek üzereyiz. Yani kaç konu kaldı namazları bitirmek için? Yani namazlar var da ya. Aynen, namazlarda hala kalacağız. Bugünlük bir sayfa daha okuyacağım. Cuma namazı, Cuma namazını okuyacağım. Cuma namazı Cuma günü öğle namazının vakitinde camide cemaatle kılınır. Cuma namazı erkeklerin üzerinde farzdır. Kızlarda farz değildir. Kızlar, kızlar öğle namazlarını kılarlar. Cuma namazlarının farzı iki rekattır. Cami ima, imamı cemaatte bu namazı farzı iki rekattır kıldırır. Cuma namazının bu iki rekatta farzı aynı sabah namazının farzı gibidir. Evet dostlar, bugünlük burada kalalım. Nerede kaldık? Bayram namazındayız. Evet, yarın bayram namazını okuyacağız beraber. Bugün neler öğrendik? Bugün yatsı namazının kılınışı, yatsı namazının ilk kılınışını ve vitirin nasıl kılındığını öğrendik. Evet, vitirin nasıl kılındığını öğrendik ve cuma namazında ne kılındığını, erkeklere farz olan bir namaz, yani nasıl söylesem farz herkese de var, farz da, ama cuma namazında yani camiye gidilir ama camiye gitmek kadınlar gitmez dostlar. Yani kızlar, kadınlar camiye gitmez. Cuma namazı farzı ah, erkeklere düşmüş oluyor. Evet, bayram namazında kaldık. Yarın yine görüşmek üzere. Bay bay. Görüşürüz.